Ama burada sen eğer hanımına çirkinsin desen beni boşa diyecek. Huzursuzluk yapacak. Evi berbat edecek. Cehenneme çevirecek. Eğer sen erkeksen sen karına çirkinsin de bakalım. Ha? Ey münafık, biliyorsun ki %100, %1,000,000 senin karın dünya güzeli değildir. Ha? Geldi sana en güzel ben değil miyim? İşte böyle cilveleyecek işte. Evet, güzellerin güzelisin diyeceksin. Peki bu yalan sayılır mı yalancı herif? Bir. İkincisi, Müslümanları ayıplıyorsun. Savaşta yalan söyleyebiliyorsun. İyi. Peki burada bir düşmanlar bir asker, Müslüman askeri yakaladı. Tamam mı? Peki gel Müslüman askeri bize söyle. Senin arkadaşların hangi dağda saklanıyor? Sizin silahlarınız hangi yerde saklanıyor? Sizin deponuz. Size erzak ne zaman gelecek? Size ne kadar silah, sizde ne kadar silah vardır? Söyleyeceksin mi? Ha? Söyleyip de orduyu helak mı edeceksin? Sen bir Hristiyan olarak doğruyu söyleyecek misin? Yalancı münafık herif. Eğer bunu yaparsın sana gelir düşman bastırır. Hı? Ne yapacağını biliyorsun değil mi? Sen bu durumda askerin nerede olduğunu, ne olduğunu söyleyeceksin mi? Ordunun sırrını vereceksin mi? Esir düştün. Vereceksin mi? Yok, ben yalan söylemem. Doğru söyleyeyim. Gel düşman. Bak orada o tepenin arkasında var ya bizim bölüğümüz var. Bak orada o depoda var ya bizim silahımız var. Bak orada bizim şeyimiz var. Bizim sadece bu kadar şeyimiz var. Öyle mi? Eşek papaz. Eşek papaz. Ayıplanmayacak şeyi ayıplamaya hakkın var mı? He? Hayvan olmasaydın bunu ayıplamazdın. Devam et.
Dediğim gibi yani burada bu dünyanın yuvarlak olup olmama konusunu konuştuk. Bunların hiçbirini, bu bilgilerin hiçbirini
Dünyanın yuvarlak olup olmadığını konuşacaktın. Peki bu iki tane yabancı konuyu niye ortaya sokmuşsun? Ha? Rezil herif, niye soktun araya? Bıraksaydın ya yuvarlak olup olmadığını söyleseydin Müslümanlar cevap versin. Devam et.
benden gelmiyor. Bu bilgilerin hepsini kendi sitelerinizden, kendi açıklamanızdan geliyor. Benim sitelerimden değil, benim tercümelerim değil bunlar. Ve bu benim web sitemde değil yani. Bunların hepsi Müslümanlardan, İslami sitelerden alınma.
Yani gidip de yani hiç bu siteleri yapanlar Müslümanlar da benim bu yalan söylediğimi iddia edemez. Çünkü ben direkt onların sitesinden alıyorum bunları.
Site ne diyor yalancı herif? Site ne diyor? Siteden aldın ama olduğu gibi anlatsana, orada ne dediğini söyle. Site ne diyor? Ben şimdi okuyup senin yüzünü karartacağım. Senin yüzünü karartacağım. Senin kitabın yer köşelidir diyor. Bunu unuttun mu? Direkleri var diyor senin kitabın. Onu unuttun değil mi? Peki devam et. Devam et, senin suretini karartacağım şimdi.
Başka bir ayet hakkında konuşalım. Okey, 39. sure 5. ayet. Bu yani Suudi Arabistan'ın sitesinden. Burada Müslümanlar derler ki bu ayet ve yani burada yani gecenin ve gündüzün birbirine girdiğinden bahsediyor. Bak bunları okuyalım. Burada ne diyor? Biz dünyayı ve uzayı ve dünyayı yarattık. Buraya parantezin içine koyulmuş her şey sadece eklemedir yani. O Kur'an'da yoktur. Ve gece ve gündüzü birbirinin üzerine geçerler. Öyle
Hangisi Kur'an'da yoktur yalancı herif? Kur'an önünde. Arapçası önünde. İngilizcesi önünde. İngilizcesi karşılamıyorsa, eğer İngilizce meal Arapçayı karşılamıyorsa orada gelir yardımcı bir kelime koyduysa parantez içinde, yardımcı bir kelime, hıyar salatası, bunu anla anla. Devam et.
diyor yani birbirini bir şey yaparlarmış. Yani bir yorgan gibi üzerine örtülüyorlarmış. Ondan bahsediyor. Birbirlerinin üzerine geçerler diyor.
Yorganı nereden getirdin? Yorgan var mı burada? Yalancı papaz. Yorganı nereden getirdin? Yukevvir, yukevvir, yukevvir. Kura nedir? Ha, kura nedir Araplar? Yalla gelin bakalım Araplara soralım. Kura nedir? Top, yuvarlak. Kura yuvarlak. Salak herif. Yukevvir. Yukevvir. Yuvarlıyor. Gündüzü gecenin üzerine yuvarlıyor. Geceyi gündüzün üzerine yuvarlıyor. Yuvarlıyor. Yukevvir. Kura. Kevvarel imame. Sargı sardı.
Sarığı, sarık, umame, yukevvirul imame. Anladın mı şimdi? Devam et salak papaz veya mufteri yalancı papaz. Devam et. Suretini karartacağız inşallah. Yallah.
Yani bunu kullanarak da dünyanın yuvarlak olduğunu söylemeye çalışıyorlar ama alakası yok. Bu yani sanki bir yorgan gibi, düz yere yorgan gibi yayıldığından bahsediyor.
Nasıl alakası yok? Ha? Yukevvir kelimesi yorgan mıdır? Hıyar salatası. Yukevvir sarar demektir. Sarar, sarıyor, sarıyor. Ha? Yukevvir Arap lügatında sarıyor. Arap lügatında yukevvir yorgan değildir, sarıyor. Yalancı herif. Devam et.
Ya, bu gece ve gündüz konusunda olan bir ayet yani. Bu aslında bize burada kanıtlıyor ki niye gecenin ve gündüzün neden olduğunu bilmiyor. Yani gece gündüzü örtüyormuş, gündüz geceyi örtüyormuş.
Senin ilahın incir ağacında incir olup olmadığını bilmiyor. Senin Rabbin. Acıkıyor sabahleyin. Acıkıyor, yemek istiyor. İncir ağacında incir olup olmadığını bilmiyor. Tamam mı? Bilmeyen cahil senin ilahındır. Buyur devam et.
Yani sanki böyle bir yorgan gibi, bir yorganı, mavi yorganı kaldırıyorsun, yani siyah yorganı kaldırıyorsun, beyaz yorganı koyuyorsun.
Bitirdin mi yalancı herif? Bitirdin mi şimdi? Bitirdin. Peki biz burada Kur'an'a bakalım. Bütün zikrettiği ayetleri ve daha fazlasını göreceğiz. Okuyalım. Burada ne diyor? Bizim dinimizde yer yuvarlaktır. Bu kitapta ve sünnette sabittir. Hem Kur'an'da hem sünnette sabittir. Ve icma'u ehlil ilm. İlim adamlarının icmaıyla da yuvarlaktır. Burada ne diyor burada biz kardeşimiz yazan? Ve sa'azkuru lekum evvelen adilletuna minel kitabi ve sünne. Kitapta ve sünnetten delillerimizi zikredeceğiz. Thumma anqulu icma'at ehlil ilm. Ondan sonra ehli ilmin icmasını nakledeceğim size diyor. ثم أذكر مبحثا أختم به سيكون عن علماء المسلمين وكروية الأرض. Müslüman ulemalarının kereviyetul ard ne oldu mu? Peki bir, kitaptan, Kur'an'dan delil. Evet.
Burada ne diyor Kur'an'da? قال الإمام الطاهر بن عاشور رحمه الله مدها بسطها ومن معاني المد أن يزال تكويرها بتمدد جسمها حتى تصير إلى الاستطالة بعد التكوير. Tercümesini yapıyorum. Bu alim ne diyor? Yuvarlak olduktan sonra uzatmasına med denir. Bu hangi ayette geliyor? İnşikak suresinde 3. ayet. Ve izel arzu muddet. Yer serildiği zaman. Peki nasıl seriliyor? Demek ki serilmekten önce yuvarlak idi de serilmiş. Ne diyor adam? Ve min maanil med. Meddin manalarından en yuzalet tekvir, yuvarlaklık kaldırılıp işte burada biraz serilmesi. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Başka yere gidelim. Ha, belli bir manalara, başka manalara gidelim işte. Başka mana neresi? Evet. Bakınız. فَإِذَا كَانَتِ الْأَرْضُ سَتُبْسَطْ وَتُفْرَشْ. Eğer yer satubsat, bisat yani serilecekse veya firaş, o da üst yorgan gibi bir şey tabir edilecekse, bir tabir varsa ve tekunu memdude yevmel kıyame, burada kıyamet gününde olacağını söylüyor. Ve izel arzu muddet, kıyamet gününden bahsediyor. Ve izel arzu muddet, kıyamet gününden bahsediyor. فهذا دليل على أنها ليست كذلك الآن. Yani şimdi yer düz değildir. Ahiret gününde düzleyecektir. Ahiret gününde düzeltilecektir. Şimdi yuvarlaktır. Onun için Allahu Teala ahiret gününde bunu serecektir diyor. Eğer serilmiş olsaydı bütün bu ayetin manası olmazdı. Gerekmezdi. Bunu söylemek de gerekmezdi aslında. Peki. Başka bir yere gidiyoruz.
ثم ذكر أثرا عن أمير المؤمنين علي رضي الله عنه قال فيه وإذا الأرض مدت قال يوم القيامة. Kıyamet gününde serilecektir. Yani şimdi yuvarlaktır. Gördünüz mü? Ne zaman? İmam Ali radıyallahu anhu zamanında. Peki. فإذا كانت الأرض ستبيض يوم القيامة، ستبسط يوم القيامة كما تبسط لآدم، تبسط الأدم، فهذا دليل على أنها ليست كذلك الآن بل كروية الشكل. Bunun delili şimdilik serilmiş değildir, yuvarlak demektir. Siz ey salak papaz, ey hıyar papaz, Galileo'yu niye hapsettiniz ve orada hapiste çürümesine kitaplarını yaktınız, öldürdünüz? Ha? Dünya yuvarlak olduğu için, yuvarlaktır dediği için öldürdünüz adamı. Gördün mü? Kilisenin Galileo'yu öldürme sebebini biliyor musun papaz efendi? Bilmen lazım. Gelip Müslümanlara iftira edeceğine, İslam'a iftira edeceğine, yalan söyleyeceğine git sen altındaki pisliği temizle. Ve orada bize anlat bakalım Galileo'yu niye astınız, niye hapse attınız, niye öldürdünüz? Bizde Kopernikus da vardır. Onu da unutmayın ha. Peki. Bakınız ne diyor? Allahu Teala ne diyor? Halakas semavati vel arda bil hak. Yukevviru'l leyle alen nehar ve yukevviru'n nehara alel leyl. Allahu Teala semavatı ve yeri hak ile yarattı. Ne diyor?